Flutter başlatmak için ikinci bir yöntem daha var demiştik. Bu da bir Future Builder kullanmak arkadaşlar. Yine Flutterfire sitesinde bunun bize nasıl yapılacağını anlatıyor. Şimdi bu yöntemi gelin yapalım birlikte. Uygulamanın tepe root'una bir Future Builder eklememiz lazım. Onu da nereye ekleyeceğiz? Bakın şurada Material App döndükten sonra Home properties'inde, yani uygulamanın root'undan hemen önce buraya yerleştirebiliriz. İlk yapacağım şey şu olacak. Bakın burada app'in içinde, yani ilk app'in içinde şurada Final Future Firebase App demiş ya. Şu satırı alayım. Ben de aynı şekilde şuraya bu satırı yapıştırayım. Şimdi şuna ihtiyacım olmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla şunu yoruma aldım. Bakın şuradaki async'e de ihtiyacım yok. Burada kapattım. Çünkü initialize kısmını burada yaptım ve bize dönen Firebase App objesini de bunun içine yazdım. Şimdi aşağıda da bunu kullanacağım. Şimdi aşağı ineyim. Buradaki home page'imi aşağı aldım. Home'a şimdi ben bir Future Builder ekliyorum. Future Builder'ın en önemli parametresi Future. İşte buna da şimdi yukarıda oluşturduğum initialize'dan objeyi alacağım. Yukarı çıktığım zaman bakın şurada initialization diye oluşturmuştum bu future'ı. Buna veriyorum. Bunun çözülmesini bekleyecek. Bu tamam. Future Builder'ın ikinci önemli objesi Builder property'si. Bu da context'e alıyor kendini bağlamak için widget ağacına ve Future çözüldüğü zaman gelen snapshot'ı alıyor. Peki bununla ne yapıyor? Burada birkaç kontrol yapıyoruz önce, eğer bir hata var mı diye. If diyoruz. Eğer gelen snapshot paketinin içinde bir hata varsa diyelim. Burada işte istediğimiz bir widget döndürebiliriz. Kullanıcıya hata gösterecek bir ekran vesaire bir şey yaratabiliriz. Mesela buradaki örnekte ne demiş? Mesela buradaki örnekte something went wrong, bir şeyler yanlış gitti diye bir widget oluşturmuş. O da belki bir sayfadır, bir şeydir. Başka bir sayfa yapabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Mesela biz ne diyelim?
Ekranın ortasında bir yazı çıkaralım mesela. Beklenilmeyen bir hata oluştu yazalım. Eğer hata yoksa ve doğru bir şekilde future'ım çözüldüyse, yani burada future'ın çözülmesi ne anlama geliyor arkadaşlar? Şu initialize objesinden, yani şu initialization'ın çözülmesi demek. Bu ne demek? Gerçekten Firebase initialize app doğru bir şekilde gerçekleşti. Bana yanıt geldi demek. Yanıt bir hata olduysa, bakın yanıt gelmedi değil, geldi ama hatalı bir şey geldiyse beklenilmeyen bir hata oluştu dedim. Else if snapshot has data, yani gerçekten bir data geldiyse bana, o zaman return deyip işte home page'imi buraya ekleyebilirim. Ekleyeyim şimdi onu. Peki hiçbir olmadıysa, hata da gelmedi, data da gelmedi, o zaman ben hala bir şeylerin olmasını bekliyorumdur. Future'um çözülmemiştir. İşte o zaman ne yapabilirim? Ekranın ortasında bir Bir hot restart edelim. Basalım şimdi tuşumuza. Gördüğünüz gibi uygulamamız çalışıyor. Her şey yolunda görünüyor şu anda. Evet, böylece initialize ettiğimizi düşünüyoruz, başlattığımızı. Peki hızlıca bir test yapsak acaba, yani ufacık bir e, database'e bir veri yazsak ve onu görebilsek.